Hatay İskenderun'daki Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'ndeki Paskalya ayinleri cemaatin kısıtlı katılımı ve Covid on dokuz kurallarına uygun bir şekilde yapıldı.
Hatay İskenderun'daki Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'ndeki hüzünlü Cuma ayinini kilise pederi Dariusz Dogondke yönetti. Anma töreninin başında geleneksel haç yolu ritüeli gerçekleştirildi. İsa Mesih'in haç yolunda çektiği acıların her durağında okunan duaların ardından Kutsal Cuma ayinine geçildi. Tören sırasında konuşan Peder Dogondke, İsa Mesih'in bu acıları çekeceğini bildiğini ve tüm dünyanın günahlarını sırtlamak adına bu eziyetlere göğüs gerdiğini anımsattı. Kutsal Cuma ayininin sonunda törene katılan cemaat üyeleri bir süre daha sessizce kalarak dualar ettiler ve Mesih'in haç üzerindeki bedensel ölümünün hüznünü yaşamaya ve onun acılarını anlamaya çalıştılar. Tüm dünyada Katolikler tarafından geçtiğimiz cumartesi günü kutlanan Paskalya Bayramı, İskenderunlu Katoliklerce de coşkuyla kutlandı. İsa dirildi ilahileri eşliğinde gerçekleşen kutsal ayinde Rabbimiz İsa Mesih'in ölümü yenerek dirilmesinin coşkusu doyasıya yaşandı. İsa Mesih'in ölümden dirilişinin anıldığı Paskalya Bayramı, İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde düzenlenen görkemli bir ayinle kutlandı. İskenderun Katedrali'ndeki ayine kısıtlı sayıda cemaat üyesi katılırken, katılımcılar Covid on dokuz kuralları gereği mesafeli ve maskeli olarak ayine iştirak etti. İskenderun Katolik Kilisesi'nde düzenlenen Paskalya ayinini kilise pederi Dariusz Dogondke yönetti. Kutsal ayin kilise bahçesinde yakılan ateşin etrafındaki törenle başladı. İsa'nın ışığını simgeleyen ateşle Paskalya mumunun yakıldığı bahçedeki törenin ardından pederin önderliğinde tüm cemaat üyeleri bahçede kısa bir tur atarak hep birlikte kiliseye girdiler. Karanlık olan kilise ayine katılanların ellerindeki mumlarla aydınlandı. Kilise içerisinde devam eden ayinde Paskalya Bayramı'nın tüm dünyaya barış getirmesi, insanları yanlış düşüncelerden, hastalıklardan ve kötülüklerden uzaklaştırması, hastaları da sağlığına kavuşturması, evlerinden uzakta olan mültecileri evlerine ulaştırması yönünde dualar edildi. Vaftiz töreninin anılması ve ilahilerin söylenmesiyle devam eden ayinde bir de vaaz veren kilise pederi Dogondke, imanlıların yüreğinde korkuya yer olmadığını, Tanrı'nın gücünün her şeye kadir olduğunu belirtti.